Doğada hayat konusu ile devam ediyoruz çocuklar. Yeni konumuz doğayı ve çevreyi koruyorum. Pikniğe gittiğimiz zaman neler yaparız? Yeriz, içeriz, eğleniriz, oynarız değil mi? Ama sonrasında yapmamız gerekenler de çok önemlidir. Ortak bir alan kullandığımız için ve doğayı temiz bırakmamız gerektiği için neler yaparız? Artıklarımızı toparlar, poşetler ve çöplere bırakırız. Eğer yakınlarda çöp kovası yoksa yanımıza alır, uygun bir yerde kovanın içerisine bırakarak doğamızı ne yaparız? Temiz tutarız. Doğanın içerisinde bir denge vardır. Bu örnekte olduğu gibi bir köyde bütün yılanları öldürmüşler. Ama diğer sene geldiğinde tarladaki bütün tohumları fareler yemiş. Köylüler anlamış ki yılanlar fareleri yediği için bu dertleri yokmuş. Bu yüzden de gidip diğer köylerden yılan yakalayıp tarlalara bırakmaya başlamışlar. Bu şekilde tarladaki tohumlarını korumaya çalışmışlar. Yani doğadaki düzeni, dengeyi bozmaya kalkarsak bundan nasıl etkileniriz? Kötü etkileniriz. Bizler çocuklar ülkemizde beş on bir Haziran'da bir hafta boyunca çevreyi koruma haftası ilan ediyoruz. Çevremizi korumak için suyu, havayı, toprağı temiz kullanmak zorundayız. Su kaynaklarını dikkatli kullanmalı, kirletmemeli, israf etmemeliyiz. Evlerimizde doğal gaz kullanırsak havayı daha az kirletiriz. Eğer daha az sayıda araç trafiğe çıkarsa ne olur, toplu taşımayı kullanırsak yine havayı daha az kirletmiş oluruz. Toprak kirliliğini önlemek için plastik, cam, metal, kağıt atıkları ayrı ayrı birleştirirsek toprağı kirletmekten kurtulmuş oluruz. Artık yağları toprağa dökmemeliyiz. Tarımda zehirli tarım ilaçları kullanmamalıyız. Çünkü bizim hayatımızın her alanında doğaya ihtiyacımız var. Ağaç dikmeliyiz. Çünkü ağaçlar nedir çocuklar? Dünyanın akciğerleridir. Kirli havayı temizlerler. Bizden sonra yaşayacak insanlara da güzel bir dünya bırakmak için doğayı, çevreyi korumalı ve devamını sağlamalıyız. Neler yapabiliriz? Evimizde, iş yerimizde atık yağları atık yağ kutusuna atabiliriz. Çöplerimizi kağıt, metal, cam, piller gibi şeklinde ayırıp geri dönüşüm kutularına atabiliriz. Pilleri çöpe değil, pil kumbaralarına atsak daha iyi olur. Ulaşım için çevreyi daha az kirleten metro, tramvay, otobüs gibi araçları tercih edebiliriz. Ormanları korumalı, uygun yerlerde ağaçlandırma yapmalı ve bu şekilde gönüllü çalışmalıyız. Su kaynaklarını da korumalı, tasarruflu kullanmalıyız ve boşa akıtmamalıyız. Ülkemizde çocuklar çevreyi korumak için kurulmuş bazı sivil toplum örgütleri bulunmaktadır. Bunlardan en önemlisi TEMA'dır. TEMA, Türkiye Erozyonla Mücadele, Ağaçlandırma ve Doğal Varlıkları Koruma Vakfı olarak adlandırılmış derneğin kısaltılmış harfleridir. T E M A harflerini TEMA diye okuyarak söyleyebiliriz. Yine ÇEKÜL denilen Çevre ve Kültür Değerlerini Koruma Vakfı da doğa için çalışır.
D H K D olarak adlandırılan Doğal Hayatı Koruma Derneği de yine doğa için vardır. Çevko çocuklar, Çevre Koruma ve Ambalaj Atıkları Değerlendirme Vakfı olarak çalışmaktadır. Doğa ve Çevre Vakfı da DOÇEV yine Türkiye'de hizmet veren bir toplum örgütüdür. Peki bizler çocuklar çevreyi korumak ve geliştirmek için neler yapabiliriz? Bizler geri dönüşüme destek olabiliriz. Çöplerimizi yerlere değil çöp kutusuna atmalıyız. Piknik alanlarını kirletmemeli, piknikten sonra çöplerimizi toplamalıyız. Elektrik, su gibi kaynakları israf etmemeli, gereksiz yere kullanmamalıyız. Havayı kirlettiği için kalitesiz deodorantlardan uzak durmalıyız. Plastik torbalar yerine kağıt ya da bez torbalar kullanmak bizim için çok daha iyi olacaktır. Kullanılmış pilleri atık pil toplama kutusuna atarsak geri dönüşümünü sağlayabiliriz. Atık yağları ne yapmamalıyız? Toprağa dökmemeliyiz. Ağaçlandırma çalışmalarına katılabiliriz. Bu şekilde çalışan kuruluşlara destek olabiliriz. Toplu taşıma araçlarını tercih edersek yine havanın kirlenmesini engellemek için bir adım atmış oluruz çocuklar. Şimdi birazcık da alıştırma yaparak işlediğimiz konuyu pekiştirelim. Elektrikli, hava, su, kömür, ağaç kelimelerini doğru boşluklara yerleştirelim. Temel içeceğimiz nedir? Sudur. Egzoz gazları ne kirliliğine neden olur? Hava kirliliğine. Peki doğal gazdan daha fazla hava kirliliğine neden olan bir yakıt hangisidir? Kömür. Hangi araçlar hava kirliliğine neden olmaz? Elektrikli araçlar. Daha iyi yaşanabilir çevre için ne dikmeliyiz? Ağaç dikmeliyiz çocuklar. Burada ise derneklerle kısaltmalarını ne yapalım? Eşleştirelim. Çekül, Çevko, Türçev, T Ç V, Türkiye Çevre Vakfı ve Doğal Hayatı Koruma Derneği'ni eşleştirebiliriz. Peki bakalım hangi durumlarda hava kirlenmesine yol açıldığında etkilenen hangi varlık olur tartışalım. Taşıtların egzozundan zehirli gazlar çıkarsa ne kirlenir? Hava kirlenir. Peki fabrikaların bacalarından e, siyah duman çıkarsa ne kirlenir? Yine hava kirlenir. Sebze ve meyvelerin ilaçlanmasında kimyasal ilaçlar kullanırsak ne kirlenir? Toprağımız kirlenir çocuklar. Piknik yaptıktan sonra etrafta çöp bırakırsak toprağımız kirlenir. Parfüm ve deodorantlardan çıkan zehirli gazlar yüzünden havamız kirlenir. Dereye evsel atıklar atarsak, yani çöp atarsak suyumuz kirlenir. Gemiler denize çöplerini atarsa yine suyumuz kirlenir çocuklar.
Peki bunlardan hangisi çevreye zarar verir? Çöpler, fabrika dumanları, atıklar, çevreye bırakılmış piller ve arabalardan çıkan egzoz dumanları maalesef çevreye zarar verir çocuklar. Peki bunlardan hangileri çevreyi korumak için iyi şeylerdir? Denize çöp atmamak. Evet. Atıkları ayrı ayrı biriktirmek güzel. Geri dönüşüme özen göstermek kesinlikle. Kağıt torbalar kullanmak evet. Pilleri doğaya atmamak evet. Çevreyi korumaya yardımcı olan toplum kuruluşlarına yardımcı olmak kesinlikle. Su kaynaklarının yakınlarına yerleşim yerlerini kurmak. Hayır, tam tersi oradan uzak durmalıyız. Bu yok. Doğal kaynakları ihtiyacımız kadar kullanmak kesinlikle. Dersimiz burada sona erdi çocuklar. Beraber pekiştirme alıştırmalarına devam eder. Canlı dersimizde bu konu üzerinden tekrar geçeriz. Yazma notunuzu birazdan yayınlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi çalışmalar.